Osman, Seher.
Elveda aşkım.
Bunca yıl herkesten kaçtım, en sonunda buldum sandım. Gitme dedi, kaldı gönül. O bir hancı, ben bir yolcu.
Sizi dizine yatırıp dövdü değil mi? Evet. Belliydi zaten. Anlamadım. Anlamayacak bir şey yok kızım. Bu tip vakalarda erkek ya kıza aşık olur ya da dizine yatırıp kızı bir güzel döver. Öyle oldu zaten. Şimdi kısa bir değerlendirme yaparsak, bu adam frapan kızlardan hoşlanmıyor. Vahşi kızları da hiç sevmiyor. Öyleyse bu erkek kendisini kıskandıran kızlardan hoşlanır. Ne?
Şapşal şapşal kitaba bakıp ne diye bağırma. Sen bu çocuğu istiyor musun, istemiyor musun? Önce ona karar ver. İstemez olur muyum ya? Hem de her şeyden çok istiyorum. Öyleyse kıskandıracaksın kardeşim. Bunun başka alternatifi yok. Öyle mi? Bak bu lafımı unutma. Bu tip erkekleri bir kere kıskandır, sonra yan gel yat. Peşinden ayrılırsa gel yüzüme tükür. O kadar yani. Ama Ömer'i kıskandırmak için ben şimdi kimi bulacağım ya?
Eylül!
Efendim Zehra teyze.
Mantılar hazır kızım. Şunları bir an önce dağıtıver.
Hemen geldim. Avon Market? Yok ya. Oradaki çocuk çok tombul. Mantı Sarayı? Ah, oradaki de çiroz gibi. Buldum. Köşem Gıda Pazarı'ndaki Cevdet. Hem saf hem yakışıklı sayılır. Oldu bu iş.
Ne yapalım? Kaderimiz böyleymiş. Sen ve Sibel benim için o kadar çok benziyorsunuz ki birbirinize. Sen uzak bir hayalsin. O gerçekleşmesi imkansız bir hayal. Ama annemin dediği gibi insanı hayalleri yaşatır. Öyle değil mi?
Aklım hayır diyor. Yüreğimse...
Yoksa açık söyle. Hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum.
Ömer, geldin mi canım?
Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun?
İyi oldu geldiğin. Kışlıkları çıkarmamız gerekiyor.
Yazlıklar sandığa, kışlıklar dışarı ha.
Aynen öyle.
Peki, kabul. Ama bir şartım var.
Neymiş o şart?
Turşu.
Aa.
Ya Amerika'dayken en çok senin turşularını özlemiştim. Eğer bunu yapmayı kabul edersen peki.
Kabul.
Güzel.
Ama benim de bir şartım var.
Vay, karşı atak ha?
Evet.
İyi peki. Dinliyorum. Neymiş şartın?
Bir dakika. Dur bakayım.
Bu dansı bana lütfedeceksin.
Anlamadım.
Kalk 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 kalk. Kalk hadi.
Anne?
Hadi Ömer.
Gelmedi.
Kim?
Çocukluk aşkım.
Yapma.
Vallahi. Aslında gelmiş de beklemeden gitmiş.
Çok üzüldüm Ömer.
Bense üzüleyim mi sevineyim mi bilmiyorum. 15 yıl bugünü bekledim ve onu göremedim. Ama zaten görseydim de onu reddetmek zorunda kalacaktım.
Çünkü Sibel var. Gel bakayım şöyle. Gel. Ah benim kafası karışık romantik serserim.
İnsan hayalleriyle yaşar demiştin anne. Hatırlıyor musun?
Evet. Belki de hayaller sadece hayal olarak kalmalı. Galiba en doğrusu bu.
Anne, ağlıyor musun? Kıyamam ben sana anneciğim benim. Hayaller gerçek olmazsa yaşamanın ne anlamı var anne?
Bilmiyorum oğlum. Bilmiyorum.